Of vallahi içtim ya. Oy. Hay Allah. Ha.
Füsun.
Ha. Hey Mihran'ım gel.
Geleyim, müsait misin?
Gel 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 gel.
Ne oldu?
Nefes alamıyorum.
Ne oldu, neyin var?
Korkma korkma, heyecandan, konserin heyecanından. Sonra da biraz fazla yedim, midem kötü oldu.
Tamam, tamam kalk hadi doktora gidelim, kalk.
Hani yok yok. Soda ver.
Soda.
Ha, çilekli.
Çilekli.
Anca o.
Füsun!
Teyzem gel. Soda var mı?
Ne yedi?
Anne vallahi sinirden ya.
Kızım sonra da yeme dedi oluyor. Aynı anda hem sengesir hem murtuga, tahin helvası yenir mi?
Akşamdı o.
Ha, dahası da var.
Uy, vallahi nefes alamıyorum ha.
Geliyorum, bekle. Alo.
Ay.
Efendim Türkan Hanım.
Günaydın. Ben çıkmak üzereyim. Ne yaptın?
Günaydın, günaydın. Hazırım. Ee, bir kataloğu dükkanda unuttum dün akşam. Onu alıp geliyorum.
E tamam bak geç kalma. Çok zor ayarladım randevuyu.
Tamam, tamam merak etmeyin.
Ha Mihran. Senin için çok güzel şeyler söyledim. Heyecanla bekliyor seni.
Sağ olun, sağ olun. Tamamdır, geliyorum.
Görüşmek üzere.
Ha.
Hah.
Teyzem.
Mihran'ım senin de işin var, sen git yavrum. Ben kalırım bunun başında.
Kim?
Allah'ım yarabbim nefes alamıyorsun. Ne bu merak sana ne kim kim?
Yatırımcı buldum.
Ay.
Ay, hadi inşallah Allah'ım.
Teyzem dua et bu iş olsun.
Ben de ediyorum.
Sen önce nefes al.
Tamam sen de et. Hadi ben kaçtım.
Mihran'ım, akşama konser.
Oradayım. Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah rast getirsin canım.
Abla?
Sağ ol teyzem. Ablana bir soda.
Ne oluyor ya? Çilekli çilekli getir.
Ayşem. Kızım bir de yarım ekmek getir, çilekli sodayı içine döksün de yesin.
<laughs>
Tamam hadi getirsin.
Annem.
Hareket ettir ayağını filan bir şey.
Sakın. Yo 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 yapma yapma.
Kızım biraz ayağını hareket ettir.
Annem. Annem. Ay.
Nefes al sen. Sen nefes al.
Vallahi kötüyüm kız, yapma.